Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Akciğer Kanseri Tedavisi yaklaşımında Doğu Avrupa ve Orta Doğu ülkeleri arasında farklı disiplinlerin uyumu açısından örnek bir üniversite seçildiği için eğitim toplantıları düzenlemeye başladı. Uluslararası katılımlı bir toplantıda yedi ülkeden on beş katılımcı ve dört konuşmacı yer aldı. İsrail, Belçika ve iki Türk bilim adamının eğitim verdiği etkinlikte akciğer kanserine yaklaşımdaki ilerlemeler konuşuldu. Ege Üniversitesi televizyonu mikrofonlarına konuşan Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Tuncay Göksel, akciğer kanserinin en yaygın kanserlerden biri olduğunu vurguladı.
E, konumuz akciğer kanseri. Akciğer kanseri Türkiye'deki en önemli kanser. Tüm dünyada olduğu gibi en öldürücü kanser. E, Türkiye'deki kanserlerin, erkek kanserlerin dörtte birini oluşturuyor ve her yıl Türkiye'de otuz bin yeni akciğer kanseri gözüküyor. Bu nedenle çok önemli kanser. Buradaki doktorların farkındalığını, doktorların tecrübesini arttırmamız gerekiyor. Onun için bu tür toplantıları, hem uluslararası katılım toplantıları sürekli düzenliyoruz. Yani bizim üniversitemiz açısından da bu üniversitemizin uluslararası tanınabilirliği, uluslararası kabul görmesi açısından önemli bir toplantı olarak nitelendirebiliriz.
Tıp Fakültesi Patoloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Ali Veral, alanı gereği hastalığın doku teşhisinde önemli rol oynadıklarını belirtti.
Bugün uluslararası bir e, toplantı için burada hep birlikteyiz. Yabancı konuklarımız var. Konumuz akciğer kanseri. E, akciğer kanserindeki bir takım genetik değişikliklerin tedaviye etkisini tartışıyoruz yabancı konuklarımızla birlikte. Kısaca alanımızı özetlemek gerekirse patoloji e, hastaların e, mevcut hastalıklarının doku tanısının, yani teşhisinin konulmasına yönelik bir bilim dalı olup e, değişik e, disiplinlerden bölümümüze gelen materyallerin e, değişik yöntemlerle değerlendirilmesi sonucunda e, hastalıkların dokuda yarattığı e, etkilerin değerlendirilmesiyle tanıya ulaştıran bir disiplin olup e, bu anlamda kliniklerle, klinisyen arkadaşlarımızla sıkı işbirliğinde çalıştığımız bir e, alan olmaktadır.
Tıp Fakültesi Radyasyon Onkolojisi Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Profesör Doktor Deniz Yalman, radyoterapinin akciğer kanseri tedavisindeki önemini dile getirdi.
E, radyoterapi akciğer kanserinin tedavisinde çok önemli bir yer tutmakta. Kemoterapi ve cerrahi ile birlikte üçüncü önemli tedavi modeli olarak e, yer alıyor. Özellikle ileri evre akciğer kanserlerinde radyoterapi ile birlikte uyguladığımız kemoterapi hastalarımızın e, definitif tedavi dediğimiz tedavi yöntemlerinden biri olmakta.